Selamünaleyküm kıymetli dostlar. Sıkça sorulmakta olan üniversite sorularıyla devam ediyoruz. Ee, sorularımızdan bir diğeri ise şu. Ee, görme engelliler üniversite sınavına nasıl giriyorlar? <laughs> Evet, bu çok e, merak edilen bir husus. Şimdi görmenin düzeyine bağlı olarak değişiklik gösteriyor ya da engel türüne olarak, e, bağlı olarak değişiklik gösteriyor. Ee, örneğin e, ne olabilir? Az görenlere kalın punto ya da büyük punto ayarlanabiliyor artık. <clears throat> Ya da ne bileyim e, görmeyenlere ben şahsen işaretleyici ve okuyucu eşliğinde girdim. Görmeyenlere yine aynı şekilde böyle imkanlar sunulabiliyor. Ben kendi e, görmeyen formatındaki kısmına bakacak olursam şöyle e, başvuru yaparken belirtiyorsunuz. Raporunuzu zaten sisteme yüklemiş oluyorsunuz ve tüm bunlar doğrultusunda size okuyucu ve işaretleyici ayarlanıyor. Okuyucunuz ve işaretleyiciniz mesela bir tanesi e, sistemde bu hani özellikle belirtiliyor mu bilmiyorum. E, ama ben de genelde şey formatında ilerliyor. Hani tercih, e, paslaşma formatında ilerliyor. Bu zamana kadar hangi sınava girdiysem böyle oldu. E, mesela bir kişi okuyorsa diğeri işaretliyor. Okuyan kişi yorulduysa diğerine e, pas atıyor, o devam ediyor falan derken bu şekilde ilerliyor. İstediğiniz kadar tekrar ettirebiliyorsunuz. Başlarda ben bunda çok zorlanmıştım. Ee, tekrar ettirsem mi falan filan çok kasmıştım kendimi ama aslında öyle bir dünya yok. İstediğiniz kadar tekrar edebiliyorsunuz. Yine aynı şekilde e, işte birisinin okuyuşunu beğenmediniz, e, diğerininkini beğendiniz. İşte sen okuyabilir misin? E, falan gibisinden <laughs> kibarca tabii ki de bunu belirtebiliyorsunuz. Yani bunlar e, en doğal hakkınız ve hakkımız. Yani bu şekilde relax bir ilerleyiş söz konusu. Öyle büyütüldüğü gibi bir ilerleyiş söz konusu değil. E, yani <laughs> görmeyenler e, ve bu şekilde ya da buna benzer sınava girecek olanlar e, açıkçası rahat olabilirler. Öte yandan şöyle bir boyut da var. E, diğer insanların e, girdiği gibi böyle hani klasik okullarda işte klasik e, işte bir sürü kişinin olduğu sınıflarda doğal olarak sınava girmiyorsunuz. Ee, özel eğitim formatında okullarda ya da ne bileyim hani sınav dışı kalan e, diğer öğrencilerin olmadığı okullarda e, komple bir sınıf sizin için kapatılmış oluyor. Üç kişi oluyorsunuz, okuyucunuz, işaretleyiciniz ve siz. E, bu şekilde ilerleyiş söz konusu oluyor. E, ama yine dediğim gibi e, kesinlikle rahat olabilirsiniz. Hiçbir şekilde kasacak bir şey yok. Sağlıcakla kalın.